Karar alma mekanizmalarında yer almasını sağlamak amacıyla.
Kütahya Kent Konseyi Gençlik Meclisi Eş Başkanı Abdullah Taygun Yavaşça, Yerel Gençlik Politikaları Projesi kapsamında ilk atölye çalışmasını tamamladıklarını bildirdi. Yavaşça yaptığı yazılı açıklamada, proje ile gençlerin aktif vatandaşlar olarak yerel politika yapım sürecine katılımlarını sağlayacak bir model oluşturulmasını ve bu modelle ülke genelinde gençlik politikalarının uygulanmasını sağlamanın amaçlandığını belirtti. Gençlerin yerel yönetimlere katılması ve kişisel gelişimleri için kurulan valilik, belediye, üniversite ve kent konseyleri bünyesinde oluşumların demokratik yerel yönetimin mekanizmaları olarak işlev görmesi gerektiğini ifade eden Yavaşça şunları kaydetti. Bu katılımcı yapılar yerel yönetimlerin konuya gereken önemi göstermesi, kamu kurumlarının bürokratik yapıları içinde bazı engellerin aşılamaması gibi sebeplerle oluşum amaçlarını tam anlamıyla yerine getirememektedir. Bu projeyle özellikle yerel karar vericilerle diğer yerel paydaşların buluşacağı toplantılarda gençlerin kent politikasının oluşum sürecine aktif katılımları amaçlanmaktadır. Projenin temel amacı gençlerin kendi değerlerinin farkında olmalarını, oluşumlarda bir araya gelmelerini ve aktif vatandaşlar olarak yerel politika yapım sürecine katılımlarını sağlamaktır. Projemizin ilk atölye çalışmasını başarılı bir şekilde tamamladık. İlk atölye çalışmamızda güzel sonuçlar elde ettik. Proje sürecinde Gençlik Haftası'na kadar çalışmalarımız devam edecek ve yeni katılımcılar ile fikirlerimizi daha ileri seviyeye taşıyıp yeni fikirleri de bu çalışmaya dahil edeceğiz dedi.